Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte hikayesi olan şirketler serimizin ikinci videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere Aksa Akrilik'i anlatacağım ama videomuza geçmeden önce sizlerden çok ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve videoların altına yorum bırakarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kanalımız için de 10.000 abone hedef koyduk. Bu hedefe de en kısa sürede ulaşabileceğimizden hiç kuşkum yok. Sizlerin de desteğiyle birlikte sizlerden ricam 2 saniye abone misiniz değil misiniz kontrol etmeniz. Çünkü çoğunluk şöyle yapıyor. Videoyu izliyor izliyor ama abone olup olmadığını kontrol etmiyor. Halbuki çok fazla sıkı takip edenler var kanalı gizli gizli ama abone olmayı unutuyorlar. Sizlerden ricam 2 saniye abone misiniz değil misiniz kontrol ederseniz çok güzel olur. Çünkü bu kanalın büyümesi açısından, etkileşimi artırmak açısından oldukça önemli ve kanalı izleyenlerin de %66'sının abone olmadığını görüyorum. Bu da çok ciddi bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında da açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Twitter'da da güzel içerikler paylaşmaya devam ediyoruz. Telegram grubunu da gün geçtikçe büyütmeye devam ediyoruz. Şimdi gelelim Aksa Akrilik'in ne tarz hikayeleri var. Hem biraz şirketi tanıyalım hem de Aksa Akrilik'in ileriki zamandaki yapacağı yatırımlara göz gezdirelim. Öncelikle Aksa Akrilik'e baktığımız zaman şöyle kısaca üretim tesisi var. Bakın çok daha hoşuma gitti benim bu görsel. Yani burada şirketin çok ciddi bir fabrikası olduğunu görebiliyoruz zaten. İşte limanıdır, deniz suyu arıtma tesisi, yeni atık su arıtma tesisi, ham madde depo tankları, Dovaksa, polimerizasyon, Akkim, Aktek, doğalgaz santrali. Yani kısacası bütün her şeyin bakın bu fabrikada, çok da büyük bir fabrika burası ayrıca. Burada olduğunu görebiliyoruz. Oldukça da önemli bir fabrika ve Yalova'da olan bir fabrika. Şimdi bu fabrikaya baktığımız zaman, daha doğrusu bu şirkete baktığımız zaman şöyle aşağı doğru inelim. Şirketin iki tane ortaklığı var. Bunlardan bir tanesi müşterek yönetime tabi ortaklıklar. Bunlardan ilki Dovaksa Holding. Burada karbon elyaf üretimi var ve 400 milyon dolarlık bir sermayesi var. Bağlı ortaklığa baktığımız zaman ise Aksa Egypt burada da tekstil üzerine %100 ortaklık kurmuş durumda. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakın burada çok önemli şeyler var. Akrilik elyaf, işte teknik elyaf ve enerji üzerine şirketin yatırımları var. Akrilik elyaf anlamında şirket dünyada birinci sırada. Dünyanın en büyük elyaf üreticisi konumunda şirket. Yani şirket dünyada belli bir konuma ulaşmış durumda, oldukça başarılı bir şirket olduğunu buradan bile anlayabiliyorsunuz. 1 milyar dolarlık da bir ciro gelmiş. 50'den fazla ülkede ihracat yapan bir şirketten bahsediyoruz. Katma değeri de yüksek endüstriyel kullanım alanlarında da bakın teknik elyaf anlamında global pazar liderliğini ele almış durumda. Enerji anlamında da 145 megawattlık bir elektrik enerjisi yatırımı mevcut. Buradan da 80 milyon dolarlık bir ciro geliri elde ediyorlar. Şimdi aşağı doğru inelim.
Baktığımız zaman bakın şirketin akrilik elyaflarda bakın dünyada pazar payı %25. Bu oldukça ciddi bir rakam. Yani bütün dünyanın %25'i aksa akrilikten soruluyor. Akrilik elyaf anlamında oldukça önemli. Türkiye'deki pazar payı da %80, zaten pazarın çoğunu ele geçirmiş. Teknik elyaf anlamında da dünyada pazar lideri olduğunu zaten az önce de söylemiştik. Oldukça önemli bir şirketten bahsediyoruz burada. Peki karbon elyaf burada nerede kullanılıyor onlara bakmak lazım. Şimdi karbon elyaf rüzgar türbinlerinde, basınçlı kalıplarda, gemilerde, havacılıkta, savunma sanayisinde, spor malzemelerinde, enerji dağıtımda. Bakın bunlar çok önemli sektörler. Petrolde, otomotivde, inşaat ve altyapıda. Bakın aslında oldukça çok fazla kullanılan alanları olduğunu da görebiliyoruz. Mesela burada rüzgar türbünü oldukça önemli. Aslında hepsi önemli de yani ben kendi gözüme çarpanlardan bahsediyorum. Mesela rüzgar türbünü alanı oldukça önemli. İleride bildiğiniz gibi yenilenebilir enerji daha fazla yaygınlaşacak. Ondan sonra inşaat altyapı, özellikle depremden sonra oluşabilecek hasarlı binalarda ya da hasarlı olmayan ama deprem güçlendirme çalışması olan binalarda çok fazla kullanıma açık bir yer. Gemiler, havacılık sektörü, savunma sanayi, bunlar oldukça önemli. Enerji dağıtım, bakın bunlar da yine oldukça önemli. İleride bildiğiniz gibi enerji sektöründe çok büyük potansiyel hala duruyor. Otomotiv sektörü de yine elektrikli arabalarla yeni şeylerle burada gelişebilir. Yani burada kısacası çok önemli sektörlerde karbon elyafın kullanıldığını görüyoruz ve bu anlamda da aksa akrilik zaten dünya lideri, bunu söylemiştik. Şimdi 2022 yılı gelişmeleri adı altında burada çok ciddi yazılar var. Bunları okumak istiyorum. Şimdi bir temettü ödeyecek şirket. Temettüye baktığımız zaman aksa akrilik 2023 senesi içerisinde pay başına 2.41 TL brüt temettü ödeyecek. Brüt 2.41 ise hemen burada netini de hesaplayalım. %10 vergi geliyor. Yani burada şöyle hesaplayacağız. Şirket 2.41 eksi 2.41 çarpı 0.10, yani %10 vergi gidiyor. Baktığımız zaman şirket yaklaşık olarak 2.16 TL'lik bir 2.16-2.17 TL arasında pay başına bir temettü ödeyecek. Bu oldukça önemli. Onun dışında üretim kapasitesi artırımı var. Önümüzdeki yıllarda yerel ve küresel akrilik elyaf talebi gözü önüne alınarak iki yeni üretim hattı yatırımı yapılarak 330 bin ton yıl olan üretim kapasitesinin 365 bin ton yıla çıkarılmasına karar verilmiştir. %10 civarında bir artış bu. 24 milyon dolarlık bir bütçeyle 15 ayda devreye alınması planlanmaktaymış. Devlet teşviklerinden de yararlanmak için gerekli çalışmalar başlamış. Onun dışında teknik iplik tesisi yatırımı var. Türkiye ve dünyadaki talep dikkate alınarak 7000 ton yıl kapasiteli, yani yılda 7000 ton olarak söyleyebiliriz. Kapasiteli yeni bir teknik iplik tesisi yatırımına başlanılmasına karar verilmiş. 45 milyon dolar bu yatırım için bütçe ayrılmış. İşte yatırımın makine üreticileri ile yapılmakta olan görüşmeler neticesinde 2024 yılı sonundan itibaren devreye alınması planlanmaktaymış. Yatırım ile ilgili devlet teşviklerinden yararlanmak için gerekli çalışmaların da başlatılmasına karar verilmiş. Oldukça önemli gelişmeler bunlar. Yani şirketin bu tarz iki tane yatırımı var. Bunlar da yine oldukça önemli diye düşünüyorum. Yani şirket hem sektöründe lider bir şirket, hem tekel bir şirket, hem zaten dünyada bakın kendini kanıtlamış bir şirket. Temettü de veriyor. Yani yatırımcılar niye böyle şirketleri tercih etmez de böyle gider kısa vadede zengin olmak için uyduruk kaydırık şirketlere kendini kaptırır. Ben gerçekten anlam veremiyorum yani. Böyle şirketler durup dururken yani niye şirketler diyorum pardon, niye yatırımcılar böyle bir ayda iki ayda zengin olacağım hayalleriyle paralarını kaptırma derdine düşerler. Gerçekten de yatırımcılarımız için üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Ondan dolayı da yani böyle şirketleri ben her seferinde anlatmaya devam edeceğim. Zaten kanalın mantığı da bu şekilde. Hikayeli şirketlere her zaman için önem veriyoruz. Hikayenin de ben her zaman grupta da söylüyorum. Bir şirketin mazotu hikayedir. Bakın burada da yine ciddi hikayeler var. İşte üretim kapasitesi artırma ki dünyada zaten birinci olduğu üründe kapasitesini artırıyor. Yani böyle bir şeyden bahsediyoruz. Bir de yeni yatırım da var. Yani temettü de veriyor. Hem hikaye hem temettü, daha ne olsun. Bir de temettü konusunda şunu söylemek istiyorum. Yani şirketler temettü veriyor diyor, sadece ortak olmak bana çok mantıklı gelmiyor. Onu da söylemek istiyorum. Yani bu konuda belki eleştiri de alacağım biraz ama yani sadece temettü veriyor diye bir şirkete ortak olmak çok mantıklı değil. Yani bu benim açımdan en azından bu şekilde böyle bir mantığım var benim. Yani şirkette hikaye olması gerekiyor. Şirketi ileri atan bir şeyler olması gerekiyor ki o verdiği temettünün de anlamı olsun. Yani sadece temettü veriyor diye ise yatırım yapmak çok mantıklı gelmiyor bana. Yani ben bir temettü yatırımcısı değilim. En başta bir hikaye yatırımcısıyım. Onu belirtmek istiyorum burada. Şimdi gelelim şirketin yatırımlarından bahsettik. Şirketin yaptığı işlerden ne kadar önemli olduğundan da bahsettiğimizi düşünüyorum. Yani artık burada bu tabloda, yani bu yatırımcı sunumunda çok fazla anlatabilecek bir şeyimiz kalmadı. Ben burada ilginç bir haber de okumak istiyorum sizlere Aksa Akrilik'le ilgili. Yani böyle bir haber başka bir şirkette yok. Bu sadece Türkiye'de bu şirkette denenmiş bir olay. Daha önce bu farklı ülkelerdeki şirketler de bunu denemişti. Aksa Akrilik de bunu denemeye karar verdi. Şimdi haberin detaylarına bakalım. Aksa Akrilik 4 günlük mesai kalıcı hale geldi. Yani burada Bildiğiniz gibi normal çalışma saatleri nasıldır? Yani memur saat çalışmaları 5 gün işte 9-5 ya da bazı şirketler 6 günde çalıştırabiliyor. Ama Aksa Akrilik 4 günlük çalışma şeyine geçti. Böyle bir çalışma stratejisine geçti ve Akyük Holding şirketlerinde Aksa Akrilik 3 ay süren pilot uygulamadan sonra haftada 4 gün mesai uygulamasına devam etme kararı aldı. Yani şirkette böyle değişik haberler, böyle değişik stratejiler de mevcut. Peki haberin detaylarını okuyalım. Şimdi Akyük Holding şirketlerinden Aksa Akrilik Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek 1 Ocak 31 Mart arasında deneme sürecini uyguladıkları haftada 4 gün çalışma sistemini 1450 Aksa çalışanından mesai ücreti almayan 225 çalışan için kalıcı hale getirdiklerini açıkladı. Genel Müdür Cengiz Taş uygulamanın çalışanların memnuniyetinin yanı sıra üretkenliği ve verimliliği de olumlu etkilediğini kaydetti. 3 ay boyunca 225 çalışanın katılımıyla yürütülen pilot uygulamanın sonuçlarını paylaşan Aksa Akrilik Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Müdür Cengiz Taş, uygulamayla birlikte performansı tamamen iş sonuçları ve hedeflere göre ölçerek çalışana işi üzerinde daha fazla sorumluluk veren bir modele geçmiştik. Uygulama kapsamındaki çalışanlarımızın geri bildirim anketi sonuçlarının bulguları arasında çalışanların haftada 4 gün çalıştığında iş terminlerinde ve toplantı katılımlarında bir aksama yaşanmadığı, sürecin çalışma verimliliğini yükselttiği, iş yaşam dengesini olumlu etkilediği, şirkete olan bağlılığı ve motivasyonu artırdığı gibi çıktılar yer aldı demiş. Yapılan pilot uygulamanın organizasyonel yedeklemeye de katkı sağladığını belirten Taş, çalışılmayan gün içerisinde gelişebilecek durumlar için çalışanların diğer ekip arkadaşlarıyla iş takibi konusunda daha fazla etkileşimde olduğunu, bunun da ekip içi işbirliğini artırdığını kaydetmiş. Haftada 4 gün mesai yapan çalışanların %93'üne göre uygulama motivasyonu artmış. 193 çalışan katılmış bu projeye ve burada da %93'ü uygulamanın motivasyonu artırdığını ve uygulamanın devam etmesinin de motivasyon açısından olumlu olacağını belirtmiş. <clears throat> %97'si uygulamaya dahil olduğunda işlerini termininde teslim edebildiğini ve bölüm içi işlerinde aksamadığını belirtmiş. Yani normalde gün sayısı azaldığı zaman biz ne düşünüyoruz? İşte iş yetişmez, İşte daha fazla olması lazım diye düşünüyoruz ama böyle bir sorunla karşılaşmamış şirket. %94'ü uygulamanın iş yaşam dengesini olumlu etkilediğini belirtmiş. %85'i uygulamanın çalışma verimliliğini artırdığını belirtmiş. %89'u uygulamaya dahil olduklarında eğitim, toplantı gibi organizasyonlara katılımlarda bir aksama yaşamadığını söylemiş. %86'sı da uygulamanın şirkete bağlılığı artırdığını söylemiş. %79'u da ekibindeki çalışanların yedeklenmesini olumlu etkilediğini belirtmiş ve ayrıca da Nitelikli iş başvurularında da %100 artış gözlenmiş. Yani Türkiye'de tek uygulayan şirket bu olduğu için herhalde burada çalışmak isteyen arkadaşlar da çok da fazla ve tüm dünyada haftada 5 gün olan mesai anlayışından uzaklaşmak isteyen şirketlerin sayısı artıyor. Son olarak Belçika, İzlanda, İsveç ve Almanya'da kısmen uygulanmaya başlayan 4 gün mesai İngiltere'de denenmeye başlanmıştı. İngiltere'de pilot uygulamaya katılan 61 şirketten 56'sı 4 gün mesai kalıcı hale getirmiş. Evet, genel olarak Aksa Akrilik'te sadece bakın normal yatırımların dışında da böyle değişik adımlar da var. Bunlar da oldukça önemli diye düşünüyorum ben. Yani çalışanlarına da önem veren bir şirket olarak ön plana çıkıyor. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.